Bak şimdi yatağımızı nasıl toplayacağız. Şu iki tane yastığı şöyle şuralara sokalım. Bunu böyle çektim mi baba? Şu benim üstüm. Hop bak bunu böyle bir defa katlıyorum tek elle. Malum bir tanesiyle şey tutuyoruz. Şunu da şöyle ikiye katladık mı? Hop aldım. Açtım. Tuttum. Bunu buraya yapıştır. İttir. Heh. İttirdim. İttirdim. Azıcık da bastırdım. Visko olduğu için her yerine rahatlıkla şey oluyor. Ah, bir dakikada işlem tamam baboş. Kapattık. Şimdi bu birazcık yüksekte duruyor. Canınızı sıkacak. O az sonra kendi şeyimi koyacağım. Hatta gel onu da koyalım baba. Akşamları bunu buraya koyuyorum. Bir kere fermuarını kapatmamışım. Heh. Bu da böyle bütün gün burada dursun. Şimdi bunu buraya koyduk. Şu üstümüze giydiğimiz şey. Şu da perdem. Şu iki koltuğun arasına çekiyorum. Çok güzel oluyor. Bunu da böyle koyduk mu? Bu işlem tamam. Gel baba. Hop. Koltuğu. Ya eskiden toplamıyordum. Baktım toplayınca daha güzel yolculuk yapılıyor. Şimdi şunu takma. Bunu ben yıllarca şöyle yan sokup man sokup uğraştım. Meğer hop şöyle tutup takınca çat diye oluyor. Abi toplam video 1 dakika 48 saniye sürdü. İşte gece yatak modundan gündüz moduna geçmek bu kadar basit.